İtalya'nın orta kesiminde 5.3 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Deprem başkent Roma'nın 110 kilometre doğusundaki L'Aquila kentinde yerin 10 kilometre derinliğinde kaydedildi. Deprem paniğe neden olurken başkent Roma'da tedbir amaçlı metro hatları kapatıldı. İtalya Jeoloji Enstitüsü Başkanı Paolo Messina depremle ilgili şu değerlendirmelerde bulundu.
Le faglie che si sono mosse nell'autunno scorso e quella di oggi, no, la faglia non è la stessa, sono due faglie distinte e quindi però poste a poca distanza l'una dall'altra.
Geçen yılki depremle ilişkili olan fay hattıyla bu fay hattı aynı değil. Farklı fay hatları ama birbirlerine çok yakın. Geçmişle karşılaştırdığımızda burada şaşırtıcı bir durum yok.
Non sta accadendo nulla di particolare rispetto al passato, però ovviamente queste scosse provocano danni e generano giustamente preoccupazione nella popolazione, perché adesso si sono messe anche le condizioni meteorologiche che sono particolarmente avverse e quindi la situazione è molto critica adesso nelle zone terremotate, che in questi casi la prima emergenza è soccorrere le persone.
Ama bu depremler hasara ve toplumda paniğe yol açıyor. Çetin kış şartları bu paniği artırıyor. Fay hatları kritik bir öneme sahip. Bu gibi durumlarda öncelik her zaman insanları kurtarabilmek. Ama bu o kadar kolay değil. Çünkü uzak ve erişimi zor çok sayıda köy bulunuyor bu bölgede.
Ed è una situazione, come le dicevo prima, una situazione molto difficile, perché ci sono alcuni paesi che sono isolati, perché in alcuni punti ci sono anche 2 metri di neve, quindi è difficile anche raggiungerli, ma stanno utilizzando gli elicotteri.
Neredeyse 2 metre yüksekliğinde kar var bu köylerde. Bu yüzden helikopterle ulaşmaya çalışıyoruz. Ama bu zorluklara rağmen zor durumdaki insanların kurtarılacağını ve güvenli sıcak bölgelere nakledileceklerinden eminim.
Sono certo che nelle prossime ore le popolazioni verranno portate al sicuro e soprattutto adesso al caldo, perché le condizioni meteo, le dicevo, sono veramente proibitive.
İtalya'da geçen yıl Ağustos ayında Amatrice'de 6 büyüklüğünde deprem meydana gelmiş, 300 kişi yaşamını yitirirken binlerce ev yerle bir olmuştu.